Kaç şiirdir yazamıyorum seni. Amansız geçen her günümde kasvet var. Rüyalarıma gelmeyen gözlerinde esaret, sana kırgın şu kalemin mürekkebinde hasret var. Bir doruk yalnızlığında bekliyorum seni. Kaç şiirdir yazamıyorum seni. Çatık kaşlarla baktığım aynalar, sabahında seni terk edip gecesinde yine sana varmalar. Artık umudunu kaybetmiş şu mısralar. Bir kırık ümit çaresizliğinde bekliyorum seni. Kaç şiirdir yazamıyorum seni. Vuslat neydi artık bilemiyorum. Koşup koşup sana gelemiyorum. Sırtıma sapladığın şu hasretin kanlı zincirini kesemiyorum. Bir yetim yoksunluğunda bekliyorum seni. Kaç şiirdir yazamıyorum seni. Çünkü kuraklığım şükür oldu sahralara. Gözyaşım mey oldu sofralara. Çünkü sığmıyorsun bu zalim mısralara. Bir mahzun edasında bekliyorum seni. Kaç şiirdir yazamıyorum seni. Çünkü biliyorum bu sonum olacak. Sana uzanırken kırılan kolum olacak. Beni sana kavuşturan ölüm olacak. Bir kabir yalnızlığında bekliyorum seni.